Evet kanal izleyicileri, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şekilde gördüğümüz koskocaman devasa dört buçuk kilo civarındaki ekşi mayalı ekmeği pişirdik. Başlangıçta pişirebilir miyiz, yapabilir miyiz diye düşündük ve denemeye karar verdik ve denedik. Bunu da sizlerle paylaştık. Hamurunu daha önceden yoğurduk, buzdolabına beklettik ve şimdi şekil verip fırınımıza koyacağız. Ekmek tahtamızın üstüne koyalım. Bakın şu şekilde. Hatta burada bile şöyle biraz daraltabiliriz. Bakalım bu ekmek nasıl pişecek, merak ediyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Hiç problem değil. Evet, ekmeğimiz kızardı. Piştiğini de umut ediyoruz. Piştiğini düşünüyoruz. Bakalım. O kadar ağır ki. Ah. Üstü biraz fazla kızarmış ama muhteşem bir ekmek şu anda. Başlangıçtaki ekmeğimiz bu. dört buçuk kilo ekmek bu şu anda. Haftalarca yetebilecek durumda. Evet, ekmeğimiz bu şekilde. Piştiğini düşünüyoruz. Biraz sonra keseceğiz. Biraz dinlensin. Altına bakalım. Bakın altı da bu şekilde.
Şu gözüküyor.
Evet, buralardan sarkmasının sebebi yetmedi fırınımızın ızgarası. Bakın buradan da biraz sarktı. Şunlar sarkmalar. Ama şu anda mis gibi piştiğini hissediyorum. Evet, şimdi dinlendireceğiz. Daha sonra da keseceğiz. Şöyle biraz dinlensin. Açıyoruz ekmeğimizi. Şimdi keseceğiz. Bakalım nasıl pişmiş.
Şu an çok sıcak. Evet. Ekmeğimiz bakın bu şekilde pişti. Gayet güzel. O kadar sıcak ki tutamıyorum şu anda. Evet, bakın. Çok güzel şekilde pişmiş.